Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda kendi binici destemle oynayacağım. Korumaları çıkardım. Yerine evrimli iskelet fıçısını aldım. Atak yönünden çok daha güçlü oldu. Hem evrimli iskelet fıçısı zaten güçlü bir evrim. Bir de evrimli cadıyı besleyeceğiz onunla. Ölümsüz gibi bir şey olacak o an. Tabi oyun yine sağ olsun karşıya roket yıldırım atmazsa rahat maçlar geçireceğimizi düşünüyorum. İlk maçımıza geçelim. Su Ari geldi karşımıza. Türk bayrağı koymuş ama Türk olacağını hiç sanmıyorum. İskelet fıçısını bırakalım. Evrimi çabuk dönsün. Şuna bir çete bırakacağım mecburen. Ya fişekçi defol git hayatımdan. Gerçekten lütfen defol git artık. Ben Megası da vardır. Bak şimdi önüne lak diye Mega'yı bırakır. Şuna mecbur alev topunu atacağım. Bu fişekçi vursun. Müsaade edeceğim bu seferlik. Biz de binici bırakalım. Binici'de bir şeyim var mı? Bu kadar mı? Şaşırdım. İlginç. Lak diye mega bırakman lazımdı. Kasırgan olması lazımdı. Niye sadece bunları attın ki? Ya fişekçi defol git şuradan. Allah'ın belası pislik. Tamam şunu çeteyle öldürelim. Fişekçiye vurmayacaklar ki yine. Ya şu fişekçi öldürün. Gerçekten başka hiçbir şey istemiyorum şu an. Ölmeyecek. Allah'ın belası ölmeyecek. İyi öldü bari. Oklarını kullandı. Bir fıçı bırakalım. Garip bir şekilde öndeyiz. Buna karşı neyim vardı? Güzel, onlar yine biraz vuracak. Ama şu an atacak bir şeyim yok ya. Şu tomruğu bırakalım da. Gerçi desteklemezse başka bir şey atmamıza gerek yok. Tamam güzel. Biniciye bakalım gerçekten cevabı yok mu? Varmış. Az önce iksir etmemiş herhalde. Binici bir tane daha vur. Tamam güzel. Şimdi arkadan cadıyı bırakacağım. <laughs> Soldan bir çete. Oklarını kullansın. Bir şey diyeyim mi? Şunu direkt öldürmem lazım. Böyle bir şövalye bırakalım. Soldan onu bırakmamız güzel oldu bu arada. Cadıma vurma. Şuna bir tomruk atalım. Cadımı elleme. Hemen bir binici bırakacağım. Tamam güzel oldu bu aslında ya. Bir de fıçı bırakalım. Cadımız iyice yaşasın orada. Güzel güzel. Sağ tarafı alamayız. Soldan bir çete bırakacağım. O mega şövalye bir şekilde tutarız diye ümit ediyorum. Arkadan bir cadı bırakalım. Tamam sol tarafı aldık. Sağda savunursun. Ulan cadı hala yaşıyor aslanım benim. Şöyle bir tomruk bırakalım oraya. Tamam ya bir sıkıntımız yok. O mega ölürse. Hatta şöyle bir iskelet fıçısı bırakacağım. Fişekçiyi oyalayalım.
Şövalye. O fişekçi de öldürdüler. Tamam, şöyle bir binici bırakalım. Biliyordum öyle bir şeyler yapacağını. Şöyle bir cadı. Ulan onu bıraksam da alamaz ki daha bu saatten sonra niye atıyorsun? Emojimizi atalım. Bak süreyi kısalttım. Ben her seferinde geriliyorum bunu beklerken. O kadar uzun olması hiç gerek yok. Star Lord geldi karşımıza. Galiba Bait oynuyor. Ne oldu lan? Lan iyi oyuncu demeyecektim ki bir adama ya. Şöyle bir salak gibi Tesla atarsan böyle mal gibi kalırsın Hasan. Görünmezlik olaylarını hep unutuyorum. Neyse çok hasar yemedik bari de çok iksir harcadık. Of of. Boss Haydut mu bırakacaksın lan? Boss Haydut bırakma. Keşke Boss Haydut bıraksaydın. Şöyle bir şövalye bırakacağım. Sonra bir çete. O mega ölmeyecek değil mi? Tamam, soldaki vursun mu? Şu binici fişekçi Allah bin belanı versin, tamam mı? Mecbur bir alev top atacağım. Cadıyı çıkartmak istemiyorum. Ya o hayret niye o kadar çok vurdu? Fişekçi de vursun. Soldan yemişiz zaten. Ne yapıyorsun acaba? He? Mecbur şövalye bırakacağım. Şövalye bırakacağım da Mega'yı nasıl savunacağız? Fişekçi. Allah'ın belası fişekçi, yapma artık. Yani buna 3 taç çekmekten başka çaremiz yok. O iki kulemizi de alacak. Gelecek, vuracak mı bir tane? Vallahi vurdu. Tebrik ederim. Şimdi sağ taraftan bir cadıyla çıkmayı planlıyorum. Evrimli iskelet fıçısıyla da onu destekleyeceğim. Hatta bir şey diyeyim mi? Onu acaba serbest bırakıp Megasını bir kullansa çok güzel olur da. Tamam, soldan iskelet fıçısı atalım. Hatta bir de binici atalım. İskelet fıçısı patla artık. Ne oldu? Pes mi ettin lan? Tamam, hemen ortadan bir şövalye bırakalım. İnternet gitti herhalde. İşime gelir. İyi oyuncu diyelim ya. Bu kadar öndeyken bırakmaz zaten. İnternete gitmiştir. Hadi artık. RV geldi karşımıza. Başlangıç ilini hiç beğenmedim. Çete ya da cadı da olsa güzel olurdu. Tomruk bırakalım. Esnemem geldi yine. O ne? Valkür. Tamam, arkadan biz de bir şövalye bırakalım.
Tazı mı oynuyorsun lan? Tazı oynuyor olma lütfen. Köprüyü geçecek değil mi? Şöyle bir Tesla. Bir çete. Şövalye iyi mi yaptın, kötü mü yaptın anlayamadım ama. Binici bırakalım. Hareketi var. Hiç şaşırmadım. Şaşırmayacağım artık böyle şeylere. Yani eğrimli cadı, eğrimli iskelet fıçısı, binici aynı anda güzel bir atak yapabilirsem anca bundan bir şeyler alabiliriz diye düşünüyorum. Sağdan bir fıçıyı bırak. Yeter artık ya. Korudu bir de onu. Arkadan bir cadı bırakalım. Sonra şöyle bir şövalye bırakacağım. Ana kuleyi açtıralım. <laughs> Sizce şaşırdım mı? Tabii ki şaşırmadım. Kuleye gelecek mi onun vuruşu? Tamam, şöyle bir Tesla bırakalım. Döneceksin değil mi lan? Tamam. <coughs> Yazık. Cadıma roketi var. Bilicimin felaketi var. Cadıma Valkür'ü var. Çete bırakalım bakalım ne yapacak. Soldan da bir fıçı bırakalım. Tomur da yanlış attı. Ne atacaksın fıçıya? Valkür. Evet. İyi bari en azından o taraftan kullanması güzel oldu. Sağdan bir cadı bırakalım. Yine roket kullanacak. Ben niye arkadan bıraktım ya? Roket kullandığı anda biniciyi basarım. Hemen binici. Bir de tomruk atalım. Ben felaketi unuttum. Ben niye maç içinde böyle unutuyorum? Normalde hiç unutan bir insan değilimdir aslında. Şöyle Tesla'ya gel. Ya fişekçi vallahi git ya. Tamam şöyle yapacağım. Fişekçi. Gerizekalı fişekçi, orada oraya niye vuruyorsun? Bu Allah bin belanı versin senin ya. Allah bin belanı versin senin. Orada oraya... Ya gel sağ kuleye, oradan ne bok yiyorsan ye. Niye vuruyorsun ya? O nasıl menzil ya? Gel lan sen de şöyle salak. Al işte. Şunu alev topunu mecbur atacağım. Yoksa bitirir o beni. Tamam, birinci vuramayacak. Valkür de vuramaz. Valkür'ünü çıkarttığına göre bir fıçı bırakalım. Tamam sen bilirsin. Ben binici de bırakacağım. Hatta bir de çete bırakacağım. Elinde Valkür yok. Tomruğu yanlış attı diye ümitlendim bir an ama. Ne güzel durdurdu. Roket yeni kullandı. O yüzden soldan bir cadı. Binici bir tane vurur herhalde o durumda. İskelet yürü lan. Ben bir şövalye cadıya bir kere vursun. Sağdan bir fıçı. Hatta sağdan Tomruk hepsini halledecek. Arka arkaya atmakla çok büyük yanlış yaptım.
Dönmedi ki. Tesla'm dönmedi ki. Aslında çok geride değilim. Halledebilirim de. Roket'in en azından sola kullanmasını istiyorum. Hatta şöyle önden bir fıçı atalım. Sen şöyle köprüde bir kal. Tamam, çok güzel yaptın aslında. Sağdan da bir binici bırakacağım. Yanlış da atmıyor. Hemen bir çete bırakalım. Valkyrie'nin sağ tarafa kullandı. Soldan bir cadı. Onu öldürdüler. Hemen bir fıçı. Binici gelmiş. Bir tomruk bırakacağım şöyle. Binici daha fazla vurmasın. Dönmüyor muydu öyle olunca? Tamam. Tomruğunu kullan hemen bir çete. Artı binici. Yürü lan. Hiç güzel olmadı bu. Tamam, bir fıçı bırakalım. Bir şövalye. 27 saniye kalmış. Şöyle bir alev topu. Tamam, roketini oraya kullandırdık. Çok güzel. Hemen binici de bırakacağım. Şöyle bir Tesla. Onun geleceği çok belli zaten. Bir tomruk. Bir şövalye. Hadi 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 hadi. Bir fıçı bırakalım. Hemen bir alev topu. Ulan çok az farklı yenildik be. Çok da iyi oynadık ama. Yapacak bir şey yok. Hızlı say artık hadi. Bir alev topu erken çevirseydim maçı almıştım. Darius geldi karşımıza. Tamam, Tesla'ya gel. Şimdilik tomruğu kullanmak istemedim. Ya fişekçi lütfen gelme artık. Yeter, yıldım, bıktım, usandım ya. Mega da vardır ha bunda. Şöyle bir çete bırakalım. Ana kuleyi açtıralım. Sonra arkasında bir şövalye. Ana kuleyi de açtıramadık. O da kuleye vuracak. Olsun be, ne yapalım. Ben artık karşımda Mega Şövalye fişekçi görünce gerçekten oyunu bırakıp gidesim geliyor. Hiç oynayasım gelmiyor. Şöyle zamanda bir tomruk atsak. Kuleye vurdunuz değil mi gelip? Şöyle bir fişekçi, Allah bin belanı versin. Yakamı bırak. Yakamı bırak artık. Sağdakini ne atacaksın? Neyin var lan ona? Tomruğu var. Yani olmasa ayıp zaten. Şaşarım. Olmasa şaşarım. Tamam, şöyle bir şövalyeyle. Bu sefer ana kuleyi açtıracağım. İyi bari bu sefer açtırdım. Ya bak, vuruyorsa vursun, tamam mı? Hakkıdır, vursun. Amacı o zaten. Niye geri kaçıyor oğlum bu kart? Kaçmasın ya. Şöyle bir çete bırakalım.
Türünün tek örneği, böyle bir kart olmaması lazım ya. Delikanlı gibi dur karşıda. Bak onu da yanlış yerden bıraktım ha. Neyse sağdan atak yaparız. Sen şöyle bir gel. Şöyle bir tomruk bıraksak hepsini birden yeter. Ben de bir iskelet fıçısı bırakacağım. Fişekçi bak nereden nereye vuruyorsun? Tamam, o elektro ölür orada. Hemen bir binici de bıraktım. Cadımız ölümsüz şu an. Çete de bırakacağım. Cadı temizle orayı be. Binici iki kere vurdu. Cadı ölme cadı. Cadıyı kim görüyor orada? Tamam, güzel vurduk ya. Şöyle bir şövalye bırakacağım. Sol tarafı tomrukla hallederiz. Zaten orada fişekçi vursa da önemli değil. Soldan hasar yedik zaten. Ben bir fıçı bırakalım. Sonra bir bini... Şunu alev top atacağım artık. Hadi. Tamam, en azından tomruğunu boşa kullanmış oldu. Binici vurur musun lan bir tane? Ulan sen var ya gerçekten kullanılmayacak bir kart değilsin. Sen adamın dibisin. Tamam, şöyle gelin. Sonra bir şövalye. Yok, aynalamakla iş görmez. Hemen patlasın. Çok güzel bir tomruk oldu bence. Şu evrimli cadıyı bir destekleyelim. İskelet fıçısıyla. İksirini doğar doğmaz şu Allah'ın belası fişekçiye bir alev topu atacağım. Güzel. Tamam, bayağı öndeyiz ya, iyi. Cadı sen gerçekten mükemmelsin. Gel şöyle. Fişekçi bırakacağım mı sol tarafa? Tesla'ya patla ya, gel. Bir de tomruk lazım oraya. Tamam, güzel. Şöyle bir şövalyeyi mecbur bırakacağım. Yoksa sağlam vurur onlar. Ne yapıyorsun lan öyle? Bir cadı bırakalım. Bir şeyleri aynalayıp bir şeyler yapmaya çalışıyor ama. Kuleye vurmuyor değil mi o? Tamam, sağdan bir iskelet fıçısı bırakalım. Hatta bir de çete bırakacağım. Hatta bir de binici bırakacağım. Hadi. Binici hadi. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Adamsın sen. Lan soldan adamlar gelmiş. Tamam, alev top bitiriyor tamam ya. Hemen şöyle bir emojimizi atalım. Topumuz havadayken. Güzel. İyi oynuyor diyelim biz de. Yine her zamanki gibi şuradan iki tane küpümüzü açalım. 2 yıldız. Ya 5 yıldız ver. Bir kere 5 yıldız ver de. Her sezon bir kere 5 yıldız vermesi lazım bence. Verdiği kartlara bak. Destemiz bu şekildeydi. Orijinal haline göre destemin korumaları çıkarttım. İskelet fıçısı aldım. Atak yönünden daha güçlü oldu. Savunma yönünden biraz zayıfladı ama atak yönü çok güçlü olduğu için biraz dengeliyor gibi oldu. Ama oyun sağ olsun Yani Valkyrie'nden tut, kasırgasına kadar, Mega Şövalyesine kadar yine her türlü beni durdurabilecek her şeyi çıkardı karşıma. Yani rahat bir eşleşme yok. Yani şöyle söyleyeyim, 2.6 olsun ya da başka bir köstebek destesi olsun. O sitelerden bakıyorum onların aldığı karşılaşmalara, eşleşmelere. Yani kabul edilebilir, bence iyi. Ama bize gelince neyse, daha fazla şikayetçi olmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.